Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta geçen videoda Brawl Pass kademe açılımı yapacak yapmıştık. Bu videoda da e, bundan birkaç gün önce sürpriz bir hediye olarak <laughs> takipçilerimden Can, hemen arkadaşlardan da göstereyim. Bana Brawl Pass Plus desteği yaptı. Ya bu ikinci defa oluyor. İlkinde de kendisi yapmıştı. Ya baya yani istemedim yine. Ama kendisi baya ısrar etti falan. Sağ olsun, ne diyeyim, teşekkür ederim. Bir saniye, onun da hesabını göstereceğim. Ee, işte şurada gördüğünüz gibi XCanTR bu arkadaş ikinci defa bana Brawl Pass Plus desteği veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey istediği gibi olur. Ee, ben de e, buradan işte emojiler, altın, elmas bunları topladım. Onları videoya koymayayım uzamasın diye. Yine işte mücevher olsun, kostüm alırız. Sonrasında Piper'ı falan alırız. Onları videoya çekeyim dedim. Ve onun üstüne videolardan hariç buradaki Oni avında, yani şu Katana Krallığı Savaşı'nda tüm kostümleri fullledim. Yani sadece Piper kaldı, onu da zaten Brawl Pass Plus'tan alacağız. En son e, eş yoktu. Eşi de çıkardık. on iki N'yi de aldık zaten. Şu an hızla ilerliyorum. E, yüz altmış dörtlere kadar geldim. Muhtemelen beş gün on beş saat var. Bitmeden ben e, on iki N'yi alacağım. Bayağı epey güzel bir kostüm. Gerekirse elmasımızı vereceğiz. Ama yine de alacağız. beş bin iki yüz mücevherimiz var. O zaman hızlıca devam edelim. E, kademeleri açalım. Mücevherden başladık. Şöyle sağlam bir mücevher veriyor. Kredileri ellemeyeceğim zaten yine. Bakalım kaç mücevherimiz olacak. beş bin iki yüzdü. Elmasımız iki yüz yirmi dört oldu yine. Yani bayağı bir bereketli gidiyor elmaslar. <laughs> O kadar harcadık şeylerde sushi aldık ama yine de hala yükseldikçe yükseliyor. Bu da bayağı iyi oldu. Şuradan da alalım mücevherleri. Bu videoda ben ee, beş bin mücevhere şey almayı düşünüyorum. Shelly'nin kostümünü daha önce demiştim. Shelly'nin de sadece gümüş Shelly var. Bununla bin beş yüz elmas almaya, bin beş yüz altın almayı unutmuşuz. Onu da alalım. Tamam. Hepsini aldık zaten. Sırada kostümler var. Hızlıca Piper'ın e, mavi kostümünü alıyoruz. Yeşil pardon. Evet, bayağı güzel. Güzel bir kostüm. Destansı hem. Buradan bunu da alalım. Evet, kırmızısını da aldık. Bayağı iyi. Evet, yanında e, eklentilerini de verdi ve Wasabi Savaşçısı diye de bir e, ünvan. Ünvanımızı da aldık. Bir tane daha sanki kostüm vardı ya başta. Bakıyorum hemen. İki tane mini kostüm. Aynen iki taneymiş.
üç tane diye hatırlıyorum ama şu an bulamadım. Neyse, daha sonra o kendisi alır. Yapacak bir şey yok. Kaç tane şu anda destansımız oldu hemen bakalım. Kostümler, destansı ve seksen üç destansı. Çok iyi. Bugün Shelly'yi de alıp seksen dört yapacağız burayı. Zaten dokuz bin tane mücevherimiz olmuş. Bayağı iyi. Ee, tamam. O zaman hızlıca şuradan Shelly'ye gelelim. Shelly'nin kostümü çok sade ya. Gümüş Shelly bayağı bir kötü yani. Yine banditası falan var da klasik. Onlar kostümden saymıyorum ben pek. O zaman e, dansöz Shelly'yi hızlıca alalım. Şuradan beş bin mücevhere. Zaten bu da Brawl Pass kostümüydü. Oradan da bir emojisi olsun, Brawl Pass şey olsun, onlar da gelecek. Bakayım. Emojisi geldi mi? Hmm, birkaç tane verdi, olsun, o da iyi. Tamam. Toplamda seksen dört tane destansımız oldu. Çok iyi. Ee, şu Piper kostümünü de göstermek istiyorum size. Evet, Piper'ımız. Şurada da Piper var. Yine aynı şekilde Piper'da da gümüş Piper vardı. Aşk Meleği Piper. İşte artık Kasa Obake Piper, Tsukamegomi Piper isimleri de bayağı değişikmiş. Biz şu kırmızıyı kuşanalım şimdi. Kırmızı bayağı güzelmiş. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. otuz üç bin yedi yüz elli altınımız var. Ee, altında da bayağı bir şey yaptık. Yani ilerledik. Yani şu an bana hesap maxlamak için kırk bin yakın altın lazımdı ve şu an istesem muhtemelen hesap maxlayabiliyorum ama e, bir de şunlar kaldı. Bunları da açmayı unutmayalım. on dört tane star hediyemiz var. Muhtemelen buradan da birkaç altın verirse otuz beş bin altın yaparsak müthiş müthiş olur. Grey'e emoji verdi. Güzel destansı. yüz kredi. Bence gayet iyi. Ee, yirmi beş tamam. Şuradan bir efsane patlatsın yeter bize ya. Çok bir isteğimiz yok. Zaten geçen videoda iki tane efsane vermişti. Yok, iki mi? iki, dört de olabilir, bilmiyorum. Gizemli. Hadi. Sprey tamam. Destansı güzel. Ya altın verse daha iyi olacak ama hep güç puanı falan gerek yok bunlara. iki yüz altın çok iyi. Ender yandı. elli altın yeter. Ee, bir daha Ender yandı. Evet. Sırada emoji verdi. otuz kredi. Son iki tane kaldı. Yine Süper Ender. yüz altın çok güzel. Ve sonuncudan da Ender yazdı. Bir tane gizemli yanında. Fena değil. Tamam, güzel. Ee, şeye gerek yok. otuz dört bin altınımız var. Ee, tekrardan bakıyorum, seviye diyeyim şuradan. Muhtemelen diğer videoda zaten hesabı maxladım diye video atacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk bir. Ya bir beş altı bin altınım eksik. Diğer videoya kadar onu da toparlarım ustalıklarla vesaire.
Ee, sonrasında daha sonra yine bir on iki enji videomuz gelir. Bilemedim, üç bin dokuz yüz mücevher var, onu beş bine çekip bir tane daha kostüm alırız. Ya böyle böyle dört beş ko-, e, video daha konusu hazır yani. Arka arkaya atacağım videoları. iki yüz yirmi elmasımız var. Düşüncelerim şu anda eğer on iki enjiyi yetiştiremezsem sushi almak, öyle alacağım. Yetiştirirsem iki yüz yirmi elmasla da yaparız bir şeyler ya, bakalım. Düşünürüz. Şu anlık şimdilik bu kadar. Ee, başka bir gelişme yok. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.